Growth Hacking, büyümeyi hackleme olarak tanımlansa da daha çok büyümeyi tetikleyici faktörlerin üretilmesi olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla büyümeyi hızlandıracak tüm kısa yollar Growth Hacking stratejileri içerisinde değerlendirilebilir. Birçok büyük girişimin Growth Hacking ile birlikte çok hızlı çıkış yakaladığını söyleyebiliriz. Facebook'un arkadaşlarını tavsiye ederek üye çekmesi, Twitter'ın öncelikle ünlüleri beğenerek bir akış ve hareketlilik oluşturarak ziyaretçileri içeri dinamik tutması buna verilen en temel örneklerdir aslında. Bunun gibi yüzlerce girişimin kendine has örnekleriyle hızlı bir büyümeyi yakaladığını, hızlı bir aktivite oluşturduğunu söyleyebiliriz. Growth Hacking aynı zamanda bir girişim için olabilecek minimum maliyetle pazarlama stratejisidir. Dolayısıyla aslında içerideki datayı ve ziyaretçileri kullanarak bunların etkileşimiyle büyümeyi organik yollarla sağlama stratejisidir. Yani ziyaretçilerin etkileşimleri, ziyaretçilerin markaya katkıları, markayı pazarlamaya dahil olmaları Growth Hacking stratejilerinin temel tanımını oluşturmaktadır. S E O açısından Growth Hacking'i ele alacak olursak, gelen ziyaretçileri Growth Hacking stratejilerine dahil etme, yani bir etkileşime dahil etme. Örnek verecek olursak, bir tweet at indir butonunun konulması ve onların Twitter'da etkileşime dahil edilmesi gibi çalışmalar S E O trafiğinin en verimli şekilde Growth Hacking amaçlı kullanılmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda pratik yolları keşfetme olarak değerlendirecek olursak da long tail stratejileri üzerinden S E O'yu kurgulamak, yani çok jenerik kelimeler üzerinden gitmektense daha az aranan ve rekabetçi olmayan kelimelerle kısa sürede hedefe ulaşmak S E O açısından bir Growth Hacking bakışıdır diyebiliriz. Growth Hacking'i aynı zamanda var olan kitleleri ve ziyaretçi grubunu daha fazla etkileşime sokacak stratejiler olarak da değerlendirebiliriz. Buna bir örnek verecek olursak, bir haber sitesinin çok güçlü bir rakibini yakalamak üzere köşe yazısının daha fazla paylaşıma ulaştırılmasını sağlayacak bir çalışmayı düşünerek Growth Hacking stratejisi üretebiliriz. Örnek verecek olursak, bir rakibin köşe yazısı yüz bin defa, iki yüz bin defa paylaşılıyorsa, kendi yazısı on bin defa paylaşılıyorsa, burada bu paylaşımı nasıl arttırabileceğine yönelik bir çalışmayı kurgulamak gerekir. Bunu elbette ki insan gücüyle yapmak neredeyse imkansızdır. Yani bir ekip oluşturarak o sayıyı çıkaramayız. Dolayısıyla var olan ziyaretçilerin daha fazla etkileşime dahil olması gerekir. Bunun için de var olan butonların renklerinin, konumunun ve nerede ne şekilde yayınlandığı zaman daha yüksek etkileşime dahil olmasını sağlıyorsa bunları düşünerek, yani A B testleri yaparak ve kullanılabilirlik testleri yaparak, bir ısı haritası çıkararak scroll map ile daha iyi konumda, daha iyi pozisyonda ve daha iyi görsellerle en iyi etkileşimin yakalandığı sonucu bulup buna göre var olan aynı ziyaretçi sayısıyla daha yüksek paylaşıma ulaşabiliriz. Growth Hacking için bir pazarlama bütçesi ayırmanıza gerek yok. Önemli olan ana motivasyonu bulmak ve bu motivasyona hitap edecek bir havuç üretmektir. Bunu sağlayarak kullanıcıların motivasyonunu artıracak tüm eylemler sizin bu motivasyonun artmasıyla bir etkileşim kazanmak ve bunun geri dönüşünü almanızı sağlayacaktır.